Mimari görselleştirme yapan birinin oyun sektörüne geçmesi mantıklı mı? Böyle bir karar aldıysak ne gibi aksiyon almak lazım? Bunu daha üst pencereden sorayım. İş hayatında sektör değiştirmek hakkında düşünceleriniz nelerdir? Ee, hemen konuşalım. Ben bu arada bayağı sektör, hani tasarım alanında olsa da işte mobilya diye başlayıp mağazacılığa geçip mağazacılığın yöneticiliğine geçip yöneticilikten tekrar ürün yöneticiliğine geçip, yani böyle arkadaşlar ben ee, teknik ressam tasarımcı arası bir pozisyondan mobilya sektöründe tasarımcı mimar arası bir pozisyon, oradan mağazacılık tarafında yine tasarımcı teknik ressam arası bir pozisyon, oradan e, mağazacılık sektöründe Bosch'taki işim tamamen tasarımcı ve marka yöneticisi arası bir pozisyon. Yani böyle biraz e, iş alanlarımı değiştirerek çalıştım ve şu anda da eğitim sektöründeyim görüyorsunuz. Yani aslında tamamen sektörümü değiştirdim. Tabii ki yine tasarım programlarıyla ilgisi var. Burada sadece şöyle bir tüyo vereceğim. Arkadaşlar o çok beğendiğiniz, çok aa ben şu işi yapsam hoşuma gider diye düşündüğünüz işi bir yapın. Hani o sektöre atlamadan önce o işi bir mutfağını görün. Bir o mutfakta ellerinizi kirletmek için bir zaman ayırın. Yani mevcut sektörünüzü çöpe atmadan biraz fazla bir birkaç gün uyumayaraktan, birkaç hafta ekstra çalışaraktan e, bu işi gerçekten bir yapmaya çalışın. Çünkü gerçekten yaptığınızda hiç öyle düşündüğünüz gibi keyif almadığınızı göre, görme ihtimaliniz var. Ha aynen düşündüğünüz gibi ya bence de çok güzelmiş ben bu işi yapacağım deme ihtimaliniz de var. Bunu yani suya bir ayağınızı sokun, öyle söyleyeyim. Benim için mesela bunu şöyle söyleyeyim size. E, sektördeyken değil de, gerçi sektörde de doğru. Bakın mesela ben sektörde şunu reddettim. Ee, ya da boş verin, sektör tarafını vazgeçtim şimdi. Okulda arkadaşlar benim başıma şöyle bir şey geldi. Ben bilgisayarı çok seven bir insanım. İnterneti de çok seven bir insanım. İnternet sitesi tasarımı yapmak benim için kağıt üstüne baktığınızda hani internet sitesi tasarımları yaparak hayatını kazanmak çok sevimli olabilecek bir iş gibi görünüyordu bana ve beni tanıyan insanlar için. Arkadaşlar ben ilk internet sitemi yaptıktan sonra okulda e, sanal ortam tasarımı dersinde ilk internet sitemi yaptım. Basitçe bir site tabii ki. Ben bu işi yapmam dedim. Ben böyle bir işle uğraşmam. Ben bu işi ömrüm boyunca yapmam dedim. Çünkü o sitenin düzgün çalışması için yazılması gereken kodlar ya da işte kurulması gereken bağlantılar, altyapı, e, yani gerçekten şu anda bile yüzüm ekşidi görüyorsunuz. Yani çünkü bugün belki şu anda demode oldu hocam o da diyebilirsiniz. Bu ilk siteyi ben Dreamweaver ve Flash'la yapmıştım. Bugün e, birazcık şey bilgim var. WordPress bilgim var. WordPress'te site nasıl yapılır? H T M L yazmadan, H T M L yazmadan e, WordPress kullanarak biraz site nasıl yapılır biliyorum. Arkadaşlar H T M L ile kod yazmaya girmeden bile WordPress'te site yapmak bile beni çok bayıyor. Hani işte e, bunu bir görmeniz lazım. Bir tadına bakmanız lazım. Onun haricinde mimari görselleştirme yapan birinin oyun sektörüne geçmesi mantıklı mı? İşte orada yapacağınız işi belirlediyseniz, e, o işi bir tattıysanız ve keyif alıyorsanız gayet mantıklı. Çünkü zaten artık yavaş yavaş her şey interaktivite olacağız diyoruz ya, interaktivite demek oyun demek. Yani mimari görselleştirme dediğimiz şeyler de oyun olmaya gidiyor şu anda. Yani oyun olma yolunda ilerliyor her çalışma. O yüzden gayet olabilir. Sektörden kazanılan paralar vesaire olarak da gayet mantıklı oyun sektörüne geçmek diyebiliyorum. Yanlış biliyor da olabilirim. Ee, nasıl bir aksiyon almak konusunda da aslında az önce söylediklerim sanırım e, işaret olmuştur. Bu kararı aldıysanız hemen bir bir şeyler üretmeye başlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben kesinlikle şunu söylemiyorum. Önce bir kursa gidin, önce bir altı ay eğitim alın. Yani alın tabii ki. Ama şey değil, burada şöyle uyarayım. Bir şeyi öğrenmenin yolu önce şu kursu bir bitireyim de sonra yapacağım değil. Kursta bir şeyler öğreniyorsunuz ya, hemen akşamında da kendi denemelerinizi, kendi projenizde o öğrendiklerinizi gerçekleştirmeye çalışın. Zaten gerçekten o işi yapmaktan keyif alıp almayacağınız ortaya çıkar. Ee, bizim bu işlerin güzel bir avantajı portfolyo ile iş bulunur. Yani diplomanız, o alanda eğitim alıp almamanız çok önemli değil. Ee, yapmak istediğiniz, profesyonel olarak geçmek istediğiniz alandaki işlere benzer bir iki debelinin, bir iki iş ortaya çıkarın. Bunu ben yaptım. Ben bu alanda çalışmak istiyorum, o yüzden de bunu yaptım. Sizinle de daha güzellerini yapmak istiyorum. Siz de beni eğitin istiyorum diye girersiniz. Bu tavırla yaklaşırsanız konuya iş bulma konusunda da çok fazla sorun yaşamazsınız demiş olalım. Ee, bu sorumuzu da sanırım yeterince şey yaptık. Burada sektör değiştirmek, mimari ve oyun sektörü deyince benzer sektörler zaten, en azından bilgisayar kullanımı açısından. Bu arada oyun derken şeyi kastetmediğimi unutmayın. Yani bunun altını çizeyim. Arkadaşlar hani oyunun fizik motorunu yazmaktan bahsetmiyorum. Ben burada mimari sektörden birisi oyun sektörüne giriyorsa yazılımsal tarafı değil de görsel tarafına girecek diye düşünüyorum. Yazılımsal tarafına gireceksiniz, orada daha çok yapmanız gereken, daha çok öğrenmeniz gereken şey var tabii ki. O daha zor bir geçiş.